Kapladı. Yangına 11 helikopter, 6 uçak, 76 arazöz ve 37 iş makinesiyle müdahale edildi.
Bucak'taki yangının kontrol altına alınması için hava araçları yoğun mesai harcıyor. Karacaören Barajı'ndan su alan helikopterler yangın bölgesine müdahale ediyor.
Yangının batı ve güneybatı cephesi yoğun çalışmanın ardından ilk kontrol altına alınan bölgeler oldu. Emniyet güçlerine bağlı tomalarda söndürülen alanlarda soğutma çalışmalarına destek verdi.
Buradaki etken rüzgar, rüzgarın şiddetlenmesi, yön değiştirmesi ki dün akşam bizim için çok iyi bir iş yaptı rüzgar, rahat durdu, esmedi. Bu da yangının yayılmasını büyük ölçüde önlemiş oldu.
Bölgede tedbir amaçlı 5 yerleşim yeri boşaltıldı. Tahliye edilen kişi sayısı 200'ü geçti. Alevlerin arasında kalan 21 ev zarar gördü.
Evin yandığını görüm kaçtık, o anda kaçtık. Korkumuzdan kaçtık evde. Zaten biz nereye gideceğimizi şaşırdık. Her tarafımız ateş sardı.
Alevler geniş bir bölgede etkili oldu. Arazinin sarp olması karadan müdahaleyi de zorlaştırdı. Yoğun uğraşlar sonucunda kontrol altına alınan yangında 300 hektarın üzerinde alan küle döndü. Yangınla ilgili yapılan soruşturmalarda ise 6 kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin adli makamlarca işlemleri sürüyor.